Müdürüm iyi günler. Bugün Tüm okullarda 2021-2022 eğitim öğretim yılı başladı.
İyi günler.
Bu konuda öğrencilerimize ve velilerimize vermek istediğiniz mesajı alabilir miyiz?
Evet, bugün 2021-2022 eğitim öğretim yılı bugün başladı. Okullarımızı biz şube müdürlerimizle beraber ziyaret ettik. Ve okullarımızın hepsinde özellikle öğrencilerimiz çok çok duyarlıydılar. Maske, mesafe konusunda çok dikkatliydiler. Zaten okullarımız bir hafta önceden bütün dezenfektan ve temizlik işlemleri bitirmişlerdi. Ellerinde maske, öğretmen ve öğrencilerimize verilmek üzere bol miktarda maskeleri bulunmaktadır. Bunları dağıtılmak üzere hazırlar. Öğretmenlerimizin heyecanı bizi mutlu etti. Öğrencilerimizin heyecanı bizi mutlu etti. Bu anlamda ilçemizde bu yıl bu heyecandan kaynaklı iyi bir eğitim öğretim yılı geçireceğimize inanıyoruz. Ve şu an itibariyle bir problemimiz yoktur. Öğretmenlerimiz içerisinde aşı vurulma oranımız çok çok yüksek. Mevcut öğretmen kadromuz içerisinde %95 civarında aşı vurulan öğretmenimiz var. Vurulmayan öğretmenlerimizin de sebepleri var. Daha önce bu rahatsızlığı geçirmişler. Onların vurulmaları gereken süreye henüz kalmadığı için vurulmadılar. Zaman geldiği zaman onlar da vurulacaklardır. Ben öğrencilerimizden ve öğretmenlerimizden, halkımızdan istediğimiz şu: okullarımızın duyarlılıklarına güvensinler. Çocukları sağlam ve güvenilir ellerde. İnşallah bu yıl eğitimde çok başarılı bir yıl geçireceğiz. Bunlardan hiçbirinin şüphesi olmasın ve öğretmenlerimizin bu kıymetli çalışmalarının bilinir olmasını arzu ediyoruz. Ben size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum ve yeni başlayan eğitim öğretim yılı hayırlı olsun diyorum.
Çok sağ olun, teşekkürler.